Selamlar dostlar. Herkese yepyeni bir Diablo 4 videosundan merhaba. Evet dostlar, bildiğiniz üzere Diablo 4'ün yeni sezonu yani sezon 10 gelmiş bulunmakta. Peki yeni sezon geldi ama en güçlü build'ler neler? Hangi build'leri oynamalıyız? Gelin hep beraber sezon 10 için en iyi Diablo 4 build'lerini sizlere aktarmaya çalışayım. Evet sevgili dostlar, bildiğiniz üzere bu Rob abimiz var. Diablo 4 oynayanların aşina olduğu bir isim kendisi. Çok güzel bir yine kendisi PTR'da denemelerini yapıp güzel bir cheat sheet oluşturmuş. Biz de bu cheat sheet'i değerlendirdik. Gerçekten mantıklı bir şekilde, doğru bir şekilde bu cheat sheet'in hazırlandığını söyleyebiliriz. Lakin burada cheat sheet'i görüyoruz. STR Plus'lar, STR'ler, S-, ATR'ler. Peki bunlar ne anlama geliyor? Burada bir sürü build var. Hangisini oynamalıyız? Hangisini oynamak daha doğru? Gelin size bunları anlatmaya çalışayım. Şimdi burada görmüş olduğunuz STR Plus build'lerin geneline baktığınızda hepsi gördüğünüz gibi Spiritborn. Peki neden Spiritborn öne çıkıyor? Neden her zaman tüm build'leri Spiritborn'un S Plus tier'de? Çünkü çok defansif skill'leri olan bir build. Hem çok tank hem çok dayanabiliyor. Aynı zamanda gerçekten güzel hasarlar çıkartabiliyor. Alan hasarı çıkartabiliyor. Boss'u kesebiliyor. Ondan dolayı bütün build'leri genel anlamda baktığınızda Spiritborn'un her zaman yüksek pit tier'leri yapabiliyor. Tabi burada görmüş olduğunuz pitler üzerine hazırlanmış bir cheat sheet. Ondan dolayı anlatmaya çalışacağım size. Şimdi bu abimiz demiş ki bize Puddle Pulverize Druid birinci sırada. Neden? Şundan dolayı bu sezon sizlere göstermeye çalışacağım. Sürekli overpower alabiliyor çünkü. Yeni lig mekaniği sayesinde her şeyi sürekli overpower'ı varmış gibi gözüküyor. Daha önce bildiğiniz gibi bu overpower'ı stackleyerek oynamaya çalışıyorduk. Ama bu yeni lig mekaniği sayesinde sürekli overpower sahibi olduğu için gördüğünüz gibi çok yüksek hasarları sürekli çıkartabiliyor. Ondan dolayı pit'te hem defansifliği sayesinde, biliyorsunuz Druid çok defansif bir karakter, bir class. Ve aynı zamanda çok yüksek hasarları sayesinde ve yeni lig mekanikleri, bakın araya hasarı çıkartabilen yeşil yeşil şeyleri görüyorsunuz. Bunlar yeni lig mekaniklerinin özellikleri. Ondan dolayı bu tarz, ondan dolayı birinci sırada yerini alıyor şu an için. Tabii ki ileriki dönemlerde insanlar pit yaptıktan sonra leaderboard'da göreceğiz hangi build daha iyi. Lakin eğer pit rush yapmak isteyen biriyseniz kesinlikle denemenizi önereceğim çok güçlü bir build olarak gelecek Pulverize. İkinci sırada dediğim gibi Spiritborn'ların bütün build'leri var. Ben geçen sezon ne oynamıştım? Quill Volley oynamıştım. Çok da memnun kalmıştım. Yani yatarak 100 üstü 110, 120 yapmıştım. Hiçbir şekilde build'i güçlendirmeden, mythic itemları almadan 110'a falan çıkmıştım. Bu sezonda şöyle değişik bir build'i var. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi kaplanı falan alıyor.
Aynı zamanda böyle bir damage over time hasarı gibi bir hasar bırakıyor, görüyorsunuz. Çok enteresan bir build. Büyük ihtimalle Rob abimiz de bu build'de başladı. O da Spiritborn başlamıştı. Gerçekten dayanıklı, hem tank hem de hasarı yüksek hasarlar bırakabilecek güzel bir Spiritborn build'i diyebiliriz. Daha sonrasında ne önereceksin bize dediğinizde bir Druid build'i daha var. Bu da bir Companion build'i. Bu sezon fun olarak Werewolf'ları çıkartabiliyorsunuz yanında. Werewolf'larla çok yüksek hasarlar çıkartabiliyorsunuz ama dediğim gibi Pit 110, Pit 115 en yüksek o civarlarda yapabilir diye düşünüyorum Werewolf build'i. Bu Companion Wolf'lar ve Raven'larla oynanan bir build. Gerçekten inanılmaz hasarlar çıkabiliyor. Geçen sezon da baktım ben, araştırdım. Leaderboard'da da çok yüksek yerlerde çıkmışlar. Yani 125'in üzerine falan çıkmışlar bunlar. Enteresan bir build. Pulverize'e benziyor ama Companion'lar hasar vuruyor. Yani hasar vurmamıza yardımcı oluyor diyebiliriz bu build'de. Bu build'i de tercih edebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Enteresan bir build, Druid severlere bu build'i de tavsiye etmiş olalım. Bir sonraki build'imize geldiğimizde sizlere enteresan bir build göstereceğim. Ben geçen sezonda, bu sezonda hiç görmediğim bir build'ti. Bu sezon videolar sayesinde öğrenme şansım oldu. Enteresan bir build. Bakın, Soul Rift build'i diye geçiyor. Shadow Blight Necro. Gördüğünüz gibi çok tank. Canı oynamıyor. Energy Shield'ı oynamıyor. Hasar inanılmaz yüksek. Pit 120'nin üzerine çok rahat bir şekilde çıkabileceğiniz bir build olarak karşımıza çıkıyor build. Hem de enteresan bir build. Yani görseli de zevkli. Oynaması da zevkli. Yani speed build'i de olarak da oynayabiliyorsunuz aynı zamanda bu build'i. Sadece pit rush olarak değil. Helltide yaparken, Inferno Hordes yaparken falan gerçekten güzel bir build olarak deneyimleyebilirsiniz. Gerçekten tavsiye ediyorum bu build'i de Necro severler için çok güçlü bir build olarak gözüküyor bu sezon. Evet, bir Sorcerer build ile daha göstermek istiyorum. Karşınıza çıkmak istiyorum. Ball Lightning build'i var. Daha öncelerde oynamıştık. Geçen sezonlarda çok metaydı. Yine bufflandı. Bufflandığı için tekrar karşınıza çıkan bir build. Etrafınızda Ball Lightning'ler çıkıyor. Yani elektrik topları çıkıyor. Yakın temasta Crippling Lance ile birlikte hem araya clear yapıyorsunuz hem yakınızdaki yaratıkları kesiyorsunuz. Çok speed, çok hızlı. Hem speed hem yüksek pit dönebileceğiniz ama dediğim gibi maksimum bence 120'leri zorlayabileceğiniz ama çok iyi itemlarla 120'nin üzerine de çıkabileceğiniz bir build. Ama gerçekten çok eğlenceli. Bütün mekanikleri hızlı yapabilirsiniz. Bütün mekaniklerde speed farm yapıyor gibi bir hissiyat sahibi olabilirsiniz. Ball Lightning de güzel bir tercih olacaktır. Bir sonraki build'imiz geçen sezonunda en meta build'lerinden, en hype'lı build'lerinden biri olan Hydra build'i. Evet, yine aynı zıplama şeyi var ama sürekli her zıpladığınızda, her atladığınızda Hydra'lar çıkıyor ve Hydra'lar vuruyor. Boss'lar da çok etkili Hydra'lar. Boss'ları çok hızlı eritebiliyorlar. Gerçekten bütün Uber boss'ları kesebiliyorsunuz. Aynı zamanda clear'ı da görüyorsunuz yani. Ciddi hasarlar çıkartabiliyor. Ball Lightning yanı sıra bu da tercih edilebilir. Tamamen zevkinize, keyfinize bağlı. Aynı zamanda düşürdüğünüz item'a da bağlı.
Çünkü itemları farklı. Yani düşürdüğünüz mitik itemlara göre de tercih edilebilir bir Sorcerer build olarak karşımıza bu sezonda çıkıyor. Ve son olarak da size bir Rogue build'i daha göstereyim. Her zaman meta. Death Trap. Yani meta olmadığı sezon yok. Oynanmadığı sezon yok. Rogue oynamak isteyenlerin bir numaralı build'i yine karşımıza çıkıyor. Hala güçlü. Evet, onları görüyorsunuz mavi skill'leri değil mi? O mavi skill'ler area clear skill'leri. Gerçekten güçlü yine bu sezonda. Rogue severlere gönül rahatlığıyla önerebileceğim Death Trap build'inde Rogue severler oynayabilir bu sezon. Daha fazla build önermeyecek misin abi diyenler olacak. Tabii ki de önereceğim. Bakın bizim kanalımızda Diablo 4 sekmesinde bir sürü build rehberimiz var. Eğer Türkçe bir rehber arıyorsanız, her şeyin her detayını öğrenmek istiyorsanız buradan önereceğim sizlere gerçekten bakın. Burada Bloodwave build'imiz var. Bloodwave Necro oynamayan, daha önce oynamamış arkadaşlarıma, kardeşlerime kesinlikle öneriyorum. Tüm detaylarıyla build'imizi anlattığım, tüm detaylarıyla ama her şeyini anlattığım Türkçe rehber videomuzda mümkün. Yine S tier bir klasımız kendisi zaten. Ondan ötürü çok rahat tek bir skill attığınız skill'le de tamamen topları, burada yerdeki kan toplarını topladığınız çok enteresan bossları tekleyen inanılmaz güçlü bir build daha olacak kendisi. Abi ben Necro oynamak istemiyorum, ben Sorcerer'dan devam edeceğim diyenlere çok güzel bir Lightning Spear build'im var. İncelemeniz için enteresan bir build önerisi daha olarak yanımıza karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Evet, burada görmüş olduğunuz diğer build'lerimizi de inceleyebilirsiniz dostlar. Geçen sezonlara ait ama güncel rehber linklerinde altına hepsinin eklemeye çalışıyorum. Evet, yayınlarımız Diablo 4 serisinde devam ediyor olacak. Canlı yayınlarda biz de Sorcerer oynuyoruz. Düşecek itemlar doğrultusunda build'imizi kararlaştıracağız. Canlı yayınlarda bize katılıp sorularınız varsa bizlere sorularınızı sorabilir. Build'lerinizi bizlerle paylaşabilir. Maalesef Diablo 4'ün trade sistemi olmadığı için bu sezon şöyle bir şey yapmak istiyorum. Discord kanalımızdan takas usulü birbirimizin ihtiyacı olan ürünleri paylaşarak, birbirimizin ihtiyacı olarak itemları paylaşarak Discord kanalımız üzerinden hep birlikte oynamayı hedefliyorum. Siz de bizimle oynamak istiyorsanız, siz de bu takas usulü sisteme katılmak istiyorsanız bizim Discord kanalımıza muhakkak ve muhakkak bekliyorum. Diablo 4 sekmesinde buluşalım dostlar diyelim. Evet sevgili dostlar, sevgiyle yaşayın, sevdiklerinizle kalın. Bir sonraki videoda ve canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.